Selamlar, El İşi Arkadaşınız YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda Tunus işi örgüde çiçek sepeti modelinin nasıl yapıldığını anlatacağım. 17 tane ilmek alarak anlatmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 ve 17. <clears throat> 2 sıra düz beyaz öreceğim. İkinci sıradayım. Üçüncü sıraya, yani modelimin olduğu sıraya geçerken 5 tane beyaz, 4, 5, 7 tane yeşil yapacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7, 2, 4, 6, 7. Kalan kısmı beyaz.
Bir sıraya geçtiğimde 6 tane beyaz, 5 tane yeşil, 2, 3, 4, 5 ve 6, 5 tane yeşil, 1, 2, 3, 4, 5. Kalan kısmı beyaz. Şöyle alalım. Her ilmeği kendi renk ipiyle çekerek sonuna kadar gidiyorum. Bir sıraya geçtiğimde 4 tane beyaz, 9 tane yeşil, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Kalan kısmı beyaz. Bir sıraya çıktığımda 4 tane beyaz, 3 tane kırmızı, 2, 3, 4. Hatta yeşil iple şimdilik işimiz bitti. Ben kalabalık olmasın diye kesiyorum. Ama siz kesmeyebilirsiniz. Evet, 4 tane beyaz, 3 tane kırmızı olacaktı. 1, 2 ve 3. 3 tane beyaz, 3 tane kırmızı. 1, 2, 3. Kalan kısmı beyaz.
Bir sıraya çıktığımda 3 tane beyaz, 2 tane kırmızı, 3, 1, 2, bir tane beyaz, 2 tane kırmızı, 1 beyaz, 2 kırmızı, 1, 2, bir tane beyaz, 2 tane kırmızı, bir tane beyaz, 2 tane kırmızı, <clears throat> bir tane beyaz, 2 tane kırmızı, bir tane beyaz, 2 tane kırmızı, kalan kısmı beyaz, 1, 2, 3. Bir sıraya çıktığımda 4 tane beyaz, 3 tane kırmızı, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 3 tane beyaz, 3 tane kırmızı, 1, 2, 3, 1, 2 ve 3. Kalan kısmı beyaz. Bir sıraya çıktığımda 5 tane beyaz, bir tane yeşil, 2, 3, 4, 5, 5 beyaz, 1 yeşil. Evet. Bir tane beyaz, 3 tane kırmızı, bir tane beyaz, 3 tane kırmızı, 1, 2, 3, bir tane beyaz, bir tane yeşil. Bir tane beyaz, bir tane yeşil. Kalan kısmı beyaz olacak. <clears throat> Şu ana kadar yaptığımız kısmı bu şekilde gösterebilirim. Güzel bir model. Bir üst sıraya çıktığımda 4 tane beyaz, bir tane yeşil. 2, 3, 4, 4 beyaz, 1 yeşil, 1 beyaz, 2 kırmızı, 1 beyaz, 2 kırmızı, 1, 2, 1 beyaz, 2 tane kırmızı daha, 1, 2, 1 beyaz, 1 yeşil, 1 beyaz, 1 yeşil. Kalan kısmı beyaz olacak. Bir üst sıraya çıktığımda 3 tane beyaz, bir tane yeşil, 2, 3, bir tane yeşil, 3 tane beyaz, 3 tane kırmızı, 1, 2, 3, 1, 2 ve 3. 3 tane beyaz, bir tane yeşil, 1, 2, 3, bir tane yeşil. Kalan kısmı beyaz.
Kırmızı iple işimiz bitti. Şu kadar bir boşluk bırakıp kesebilirsiniz. Ben kesmeyeceğim. Bir sıraya çıktığımda 6 tane beyaz, bir tane yeşil, 2, 3, 4, 5, 6, 6 beyaz, 1 yeşil. 3 tane beyaz, bir tane yeşil, 1, 2, 3, kalan kısmı beyaz. Kanalımdaki diğer videolara mutlaka göz atın. Birçok yapılış videosu var. Bir sıraya çıktığımda 5 tane beyaz, bir tane yeşil, 2, 3, 4, 5, bir tane yeşil, 5 tane beyaz, 1, 2, 3, 4, 5, bir tane yeşil. Şöyle alalım. Kalan kısmı beyaz. Bir sıraya çıktığımda 4 tane beyaz, bir tane yeşil, 2, 3, 4, bir tane yeşil, 7 tane beyaz, bir tane yeşil, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kalan kısmı beyaz.
Yeşil iple işimiz bitti. Şu kadar bir boşluk bırakıp kesebilirsiniz. Ben de keseceğim. 2 sıra düz beyaz öreceğim. Son sıradayım. Evet. Modelim bu şekilde. Bakalım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, videoların devamı ve daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.